Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Burak Can. Bugün kanalımın ilk videosuyla videosuyla karşınızdayım. Sizinle haftalık okuduğum kitapların özetini sizinle paylaşacağım. Kitabımın adı İbrahimin Elma Yanakları. Kırmızı, kırmızı, kitabımızın yazarı Özlem Bafacan Erbaşlar. İbrahimin Elma Yanakları Kırmızı Elma. Her sabah İbrahim'in odasına ışık girer. Güzel bir sabaha daha uyanır. Ve annesinin hazırladığı kahvaltının kokusu burnuna gelir. Günlerden cumaydı ve beni her zaman ki gibi babamın güzel sesiyle uyanmıştım. Okul günleri beni uyandırma işleri babam, babama düşerdi. Babam der, derdi ki, oğlum uyan, kahvaltı hazır, annenle seni bekliyoruz dedi. Babamın sesini duyunca gözlerim fal taşı gibi açıldı. Babam, o İbrahim, senin okul heyecanı şimdiden başlamış dedi. Geçen sene olduğu gibi bu sene de çok heyecanlıydım. Ok- okulumu da çok çok seviyordum. Öğretmenimi de bir o kadar çok seviyordum.